Hocam e, akrabaya davet normalde e, yani bu emir gelmese bile zaten insan ilk düşündüğü zaman zaten insanın akrabasına davet etmesi lazım. Onları en iyi tanıyan, hem onların da kendisini en iyi tanıdığı ama e, ben kendi hayatımdan da yani insanlardan gördüğüm kadarıyla da en zor davet e, akrabaya davet oluyor yani. İnsan dışarıdaki hiç tanımadığı insana davet yapabiliyor ama akrabaya davette biraz daha e, zorlanıyor. E, bunun sebebi ne olabilir?
Şimdi şöyle bir şey var. Yabancıya davet yaptığımız zaman iki taraflı nezaket kurallarını koruyabiliyoruz. Yani karşımızdaki de yabancı, o da bize karşı nezaket kurallarını koruyor, biz de koruyoruz. Ama akraba öyle değil. Hemen çok çabuk cıvıtabiliyor. Mesela bir aile büyüğünse, amcansa, dayınsa öfkelenip sana hakaret edebiliyor. Seni kovabiliyor, dünkü çocuk diyebiliyor. Şimdi bir bu boyutu var. İşin ikinci tarafı şudur. Şimdi akraba arasında e, senin onlar her haline vakıf oldukları için. Mesela şimdi sen gidip halana davet yapıyorsun, örnek veriyorum. O seni dinlerken yüz ifadesinden zaten seni yıkadığı günleri hatırladığını anlıyorsun. Yani altını değiştirdiği günleri hatırladığını anlıyorsun. Çünkü o bakıştaki o gülüş, ya dün, dünkü çocuğa bak, ben daha düne kadar bunun altını temizliyordum. Şimdi gelmiş karşıma bana diyor ki işte sen e, İslam üzere değilsin, işte İslam ol diyor. Bu şeyi zorlaştırıyor. Davet yapmayı ister istemez zorlaştırıyor. Veya senin çocukluk arkadaşın, beraber oyun oynamışsın, beraber şakalaşmışsın. Bir türlü o ciddiyeti yakalayamıyorsun. Yani o ciddi olmuyor. Sen aslında artık bir davan var. Sen ciddisin ama karşındaki insan ciddi olamıyor. Bunun bir şeyi var, bir getirmiş olduğu bir zorluk var. Ama bu tabii biz şunu yapacağız. Bu konuda da aynen öyle. Hiçbir yerde bizim alışkanlıklarımız ve e, hevamız dinimizin önüne geçmeyecek. Yani eğer dinimiz bize akrabalara davet yapmayı öncelememizi emrediyorsa, bizim de anlattığımız konudan yola çıkarak şunu diyebiliriz. Bizim toplumda da en güçlü bağ hala aile bağıdır. Haliyle bu toplumda yaşayanlar İslam'a davet etmek istiyorlarsa önce ailelerini toplayacak. Onları İslam'a davet edecekler. E, o şeyi biz kıracağız. Yani sonucu ne olursa olsun. Ebu Leheb de çok peygamberimizi iyi karşılamadı, hakaret etti ona. E, biz onları toplayıp elimizden geldiği kadar onlara davet yapmaya çalışacağız. Allah muvaffak kılsın.